Türklüğün kaderiyiz. Milletin kederiyiz. Tarihin ederiyiz. Biz ülkü ocaklıyız. Şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere Mersin Ülkü Ocakları İl Başkanımız Sayın Hüsnü Doğan'ı sahneye davet ediyorum. Arz ederim Sayın Başkanım.
Allah razı olsun. Değerli protokol, basınımızın güzide mensupları, davamızın yiğit bozkurtları, genç Atenaları, hepiniz Tarsus Ülkü Ocaklarımızın düzenlemiş olduğu Zafer Yürüyüşü Gecesi'ne hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Başbuğumuzun emaneti olan Ülkü Ocakları dün olduğu gibi bugün de vatan ve milletin kaderini etkileyecek konularda dik bir duruş sergileyerek sigorta görevi görmektedir. Toplumun denge noktasını oluşturan Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin de temel dinamiği olarak ülke siyasetinde yetiştirdiği gençler ile Bilge Lider Doktor Devlet Bahçeli Bey'in iki bin yirmi üç Lider Ülke Türkiye'sinin hazırlanmasında büyük bir rol oynamaktadır. Ülkücü irade her zemin ve platformda tavır adamı kimliği ile dik duruşun sembolü olmuştur. Bu sebeple gerek dışta gerekse içte bu gücü, bu gücü bertaraf etmek isteyen kendini bilmezler ve onların uçakları türlü oyunlar ve hilelerle duruşun sembolü olan ülkü ocaklarını hayal dünyalarında bükebileceklerini, boyunduruk altına alabileceklerini sanmaktadırlar.
Oysa ki bilinmesi gereken bir şey var. O da ülkücüler tarihinden ve kanından aldığı güç, yüreğindeki iman ile bir tek sonsuz kudret sahibi Allah-u Teala'nın karşısında acizdir. Gayrisi bilsin ki ülkücü hareket boynuna vurulmak istenen zinciri bundan önce İslam ahlakı ilkesiyle nasıl kırıp attıysa emin olunuz ki bugün de kırıp atacaktır. iki bin on dört yerel seçimlerinde üç hilalin altına mührü vurarak bizi çekmek istedikleri sokakları onlara dar edeceğiz. Ancak bunu onların istediği gibi sokaklara inerek değil, adil ve demokratik bir yönetici, yönetim anlayışıyla yapacağız. Bilmenizi isterim ki bu yerel seçimler Milliyetçi Türkiye ülküsünün ilk adımıdır. Vuracağınız bu mühür sadece Mersin için değil, büyük Türkiye için koyacağınız hayati öneme sahip bir temel taştır. Kaderin bizim için hazırladığı saat yaklaşırken geri alınamayacak karar zamanı geliyor. Vereceğiniz bu karar Mersin'e sahip çıkmayan mevcut belediye başkanı Sayın Macit Özcan'ın yönetiminin yerle bir olacağı zamandır. Vereceğiniz bu karar Mersinli'nin Mersin'e sahip çıkacağı karardır. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Burhanettin Kocamaz Bey ve Tarsus'ta yeni bir dönemin başlangıcı, tekrardan direnişin başlangıcı olacak olan Şevket Can Bey ile inşallah bu seçimleri üç hilal sancağa dikeceğiz. Birileri, birileri diyor ki, Sayın Macit Özcan geçenlerde bir konuşma yapmış. Demiş ki, ülkücüler gelecek, taş binaya üç hilal dikecek. Sadece taş binaya değil, Mersin'in dört bir tarafına üç hilal dikeceğiz Allah'ın izniyle. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen çok değerli Tarsus Ülkü Ocakları Başkanımız Ali Rıza Genç'e ve çok değerli yönetimine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Katılımlarınızla bu güzel konseri şereflendirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.